Arkadaşlar bugün kafa topu oynayacağız. Bilenler lütfen yorumlara yazsın. Babamla bağlanıp oynayacağız. Daha doğrusu düşman olacağız. Arkadaşlar. İstek gönderecek birazdan, ben oyuna gireyim. Arkadaşlar size karakterimi göstereyim. Daha doğrusu karakterlerimi. Bu var. Ayakkabılarını değiştirdim. Bu var. Şapkası falan böyle arkadaşlar. Ondan sonra bu ve bu var. Sadece bunlar. Bakalım bunun şeyi. Oo, iyiymiş bu. Arkadaşlar en iyi karakterimizle oynamaya başlıyoruz. Arkadaşlar babamın neyden okumasını yaptım. Şimdi şu karşıda görmüş olduğunuz karakter benim babam.
Zor bir maç olacak.
Baba sen hangi karakter?
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Başlama süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Şansını üst taraftan dönüp ve işte ilk gol.
Babamı başlar başlamaz yeniyorum. Çift gol atayım mı?
Havadan vuruş. Gol, gol, top filelerde.
Arkadaşlar.
Sürekli doksanı görüyor.
E sadece ö, bir tane adamı var dedim, iki tane adamı.
Golü engelledi. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Sessiz ol. Arkadaşlar kardeşim var.
İki oyuncunun da zamanla kafa vuruşuyla gol geldi.
Arkadaşlar bir gol at.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Arkadaşlar yanımda kardeşim var da.
Top direğe çarptı.
Ya özür dilerim. Şu golü çift mi kullansaydım?
Savunmaya çekildi. O kadar kolay değil dedi. Gol mü? Hayır, hayır. Çift gol kullan. Tekrarını izliyor gibi. Şimdiden goller yağdı.
Arkadaşlar çift gol kullandım.
Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Yine alt tarafa doğru vurdu. İnanılmaz bir gol.
Arkadaşlar beş bir.
Neft fark açıldı.
Babam bir, ben beşim.
Ama süper güçler hala durumu mükemmel bir kafa golü.
Hayır be arkadaşlar, babam gol attı.
Artık kalan son kırk beş saniye.
beş iki.
İyi vurdu. O nasıl bir şut?
Arkadaşlar bir gol daha attım. Arkadaşlar bir gol atacaktım.
Bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
Babam atamadı.
Gol!
Öğren de gel diyorum babama.
Havadan vurdu. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Çok kızacak biraz daha. Bakın dil çıkardım babama.
Sürekli doksanı görüyor. Kalesinde devleşti.
Hayır be arkadaşlar.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Ayağının içiyle vurdu. Direkten döndü.
Gol gol kafayla.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Çivi gibi çaktı.
Çivi gibi çaktı.
Havadan vurdu. Kafayla şut çıkardı.
Arkadaşlar atıyorum.
Maç bitmek üzere.
Arkadaşlar.
Tam defans.
Babamı yeniyorum.
İleriye adım bile atmıyor.
yedi saniye kaldı maçın bitmesine.
Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Maçta son beş saniye.
Arkadaşlar şu şapkalı olan karakter.
Maç sona erdi.
Kazandım arkadaşlar. O golü ben atacaktım ama.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık.
Açmaktan şey.
Taraftar gole doydu.
Babamı bir sıfır yendim.
Gönderiyorum.
Dur. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar başlattım maçı. Ama bu maçtan sonra biraz bekleteceğim sizi.
Baba başka karakterin var mı?
<gasps> Ama özel güç kullanmak yok bu maçta. Ben de kullanmayacağım. Yani iki çift gol falan. Ya baba ne biçim oynuyorsun ya? Ne biçim oynuyorsun ya? Çift gol yapacaktım var ya ben orayı. Hadi hadi be aslan aslan haydi. Arkadaşlar at, atıyor muyum? Atıyor muyum? Yorumlara yazın. Atıyor muyum? Atamıyorum. Arkadaşlar herkes beni tutuyor şu an. Şu an babama kimse el kaldırmıyor. Bilmiyor babama. Benimkiler ben kazanacağım diye yerinde seyirciler. Şu kırmızılı olan benimkiler. Ha, babam da bebek oyuncu. Onu söyleyeyim. Sadece yine yenemiyor. Başka herkes yeniyor. Arkadaşlar. Evet. Sadece beni yenemiyor. Başka kim varsa ne varsa yeniyor. Mesela ben şu an dönüyorum. Ulan baba. Yeah. Arkadaşlar yedi saniye kaldı. Atsın babam bir gol. Atsana baba, bir gol atamıyorsun. Bak izin veriyorum. İzin verdim ya.
Yine yenildi. Ya bura mı olmadı?
Arkadaşlar yendim. Bekleteceğim seni.
O zaman sen vursa vurma, babam vursun. Sen vurma, bir şey yapma.
Şöyle babamı.
Baba böyle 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 gol atsın.
Bunun ilerlemesi. Oo, bu karakteri almak isterdim. Ha. Günlük yok. Bambaşka neler var. Takım.
Arda takım oldu. Seni yiyecek bu sefer Arda.
Gerçekten mi?
Takım olarak yiyecek.
Hadi Arda oyna.
Baba yukarıda bir şey var. Baba yukarıda bir şey var. Sence kim yaptı? Hayır. Ben değil. Ama arkadaşım. Aynı karakteri gönderdim arkadaşıma baba.
Arkadaşların nerede? Dört kişi.
Baba nasıl izliyor? Ben yeniyor seni. Ben izliyorum arkadaşımı. Hayır.
Arkadaşların görünmez mi Arda?
Arkadaşım kalede bekliyor. Çok fazla bekliyor. Sana vurmaya çalışıyor arkadaşlarım. <laughs> Babama vuruyor.
Ama
Attı. Arkadaşım çok sinirlendi. Bir tane attım diye. Dön dön dön. At bakalım diyor. Arkadaşım kendi kalene gol atmaya çalışıyorsun. Acaba bak bak öğren de gel diyor. Öğrenememişsin gerçekten. Kendi kalesine attı. Hayır. Arkadaşım şu an üçe üç bıraktı maçı. Arkadaşım bir gol daha attı. Aa yapıyor böyle. Üçüncü atma diyor sana. Özel yapacak galiba. Evet, özel özel güç bu. Hayır. Arkadaşım kurtardı. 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 Böyle yapıyor sana. Böyle yapıyor. Arkadaşım çok iyi oynuyor. Hadi yallah sen oraya git diyor. Hayır. Yeniyor. Arkadaşım yeniyor. Hayır. Bir gol atarsın.
Allah.
Tamam. Arkadaşım yeniyor seni. Burada bekliyor. Arkadaşım yendi ya. Ya arkadaşım yendi.
Yine oldu.
Ben değilim baba.
Tamam oğlum.
Arkadaşıma aynı karakteri attım. Ben san diye. Baba arkadaşım yendi be. O kadar mı bebeksin?
Gönderiyorum hadi.
Bana mı?
Evet.
<laughs> Reddettim. Bir daha gönder. Tamam. Mustafa Tuna'ya attım. Senle Mustafa oyun Tuna oynayacak baba. Şeyi attım. Evet dedi. Senle Mustafa Tuna oynayacak. Aynı karakteri de attım. Direkt.
Peki ben mi atamıyorum ya?
Ben değilim ki bu Mustafa Tuna baba. Mustafa Tuna'ya şeyi gönderdim mesajı. Mustafa Tuna ama ama ilk başta pro oynadı. Harekete bakar mısın Mustafa Tuna'da? Arkadaşlar konuşuyorum. Ee, şey olmasın diye e, sizden şey yapmıyorum da şey siz izleyin diye yapıyorum. E, benim arkadaşım Mustafa Tuna. Hem de en iyi arkadaşım. Şu an bir bire üç yeniyor Mustafa Tuna babamı. Hem de nasıl yeniyor bakar mısın? Rrr dedi. Bir gol attı diye Mustafa Tuna attı yani. Şimdi rrr yaptı. Öğren de gel diyor. Mustafa Tuna şimdi iğrenç oynadı. Mustafa Tuna şu an pro oynadı. Hem de nasıl pro oynadı var ya. Bayağı iyi yenecek. Yok. Yenemedi, yendi. Son bir sayı atması yani Mustafa Tuna'nın kesinlikle. Niye öyle bir işaret yaptı Mustafa Tuna? Niye öyle bir işaret yapıyor?
<laughs>
Mustafa Tuna'yı bayağı yeniyorsun. Baba farkındaysan tam var ya Mustafa Tuna yenecek. Evet, Mustafa Tuna yenemedi ama Cem yendi. Öbür Cem'di. Cem seni yendi. Baba Cem Cem'e attım.
Tamam oğlum.
Arda kaplan oyuncuyu seçer misin?
Gönderiyorum.
Baba bir kere bir başka bir oyuncuyla oynasak.
Ara şu oyuncuyu.
Tamam oyna.
Arda bence sen kaplan oyuncuyla oyna.
Arkadaşlar oyuncuyla oynuyorum. Babam değil bu sefer. Bu beni yenemez.
Sen mi oyna?
Bebek çünkü.
Ben de başlayacağım oyuna.
Öğren de gel. Direkt yani adama başlar başlamaz buna. Arkadaş.
La sen ne diyorsun? Sen ne oynuyorsun Arda ne? Arda baba ben Bir yerde oynuyor. Sen de başka bir yerde oynuyorsun. Ee, Baba topu bize biliyor musun? Ben
Ve hı. Kazandım.
Kaybettim.
Arkadaşlar bu adamı da yendim maalesef.
Ben hala mıyım? Ben sana dokunmuyorum. Ben dokunmak Ama ben bu etiketi çıkartacağım. Ay top neden buz oldu?
Oo.
Top neden orada kala kala buz oldu?
Ne yapıyorsun?
Baba at bana şey yap.
Yok, maç yapıyorum şimdi.
Çık maçtan.
Hayır.
Baba ne bu varsa o adam da başka biri olacak. O seçer şimdi bu adam başka birinde olacak. Ya. Baba, ma çok önce telefonu bırak.
Arkadaşlar babamın oyununu bitirmek istiyorum.
Şimdi sana anlatacağım planla Nehir'e daha çok yaklaşacaksın. Yani hatta o kadar yaklaşacaksın ki bu geceden sonra belki de gerçeği bile söyleyebilirsin Nehir'e. Şimdi belli ki hava fena inecek. Yağmur başlarsa sabaha kadar devam eder.
Oyun sen ne zaman başlamayı düşünüyorsun?
Gibi Nehir'in yanına döneceksin. Ona yağmurdan korktuğunu hatırlayıp döndüğünü söyleyeceksin. Bu arada benimle ilgili endişelerinden bahsederse hiç olumlu bir şey söyleme. Ama yüzünde ters giden bir şeyler olduğunu hissettirdiğin bir ifade olsun. Anladın mı? Sonra sohbeti
<laughs>
State of Survival. Play now.
Yap onu, keseceğim ben onu.
Ben yırttım.
Yok o kadar yazılı mı oğlum? Uykun mu geldi?
Yok gelmedi ya. Ben ne zaman bu maçlar bitince o zaman uyuyacağım. O zaman. O zaman.
O ne ki öyle yapıyorsun Doğukan, o ne?
Bir etiket.
Yap böyle yırtılıyor ne?
Yırtılması lazım.
Dedi ben bakayım hele ne o?
Etiket, etiket. Ada sen bu adam nasıl alırsın?
Nehir, yağmurdan korktuğunu bildiğim için geldim. Ben kapının dışında arabanın içindeyim, olur mu? Sen ihtiyacın olursa söylersin.
Yok yok, olur mu öyle arabanın içinde? Değil lütfen.
Bir şey mi oldu?
Baba bu adamı biliyor mu? Yeni aldım.
Ha, bilmiyordum.
Ya aslında Nazım Usta gelecekti ama.
Baba bak. Sende var mı bu?
Olsun, sen düşünüp gelmişsin, teşekkür ederim.
Yok.
Ama sende bu var değil mi? Bak bende de var.
Evet.
Oradan gördüm ne vardı. O ne?
Doğukan. Hadi oğlum, saat dokuz. Hadi daha diş fırçalayacağız, çiş yapacağız. Ver bunu bana.
Sen rahatına bak. Bunu hallederim.
Hadi.
Adam, adamlarla bir şey yapıyor, ona bakıyoruz.
Arda da kapatacak, gelecek. Hadi gel.
Kaldırma oğlum, belini ağrıyor. Yürüsün.
Hah, uyudu bile. <laughs> Heh, uykucu.
İyi geceler tosunum.
Bir kadın bekletilmez.
Ay üçkağıtçı
Haklısın. Kendimi nasıl affettiremiyorum? Bilmem. Onu da sen bul. Birlikte buluruz belki. Dur. Öyle aceleci olma hemen. İsteklerim var. Neymiş isteklerin? Beni de İstanbul'a götür. Senin yanında olmak istiyorum.
State of Survival. Play now.
Böyle gecelerde hep yazışırdık. Yalnız bırakmazdı hiç beni. Sabahlar